Merhaba arkadaşlar, bu videomda bugüne kadar kullandığım en iyi pro oyun kolu Turtle Beach Stealth Ultra oyuncu kolunu inceliyorum. Tasarım olarak çok hoşuma giden bu kol ayrıca ergonomisi ve pil ömrüyle de gayet başarılı. Hem de içerisindeki özellikleriyle adeta bir İsviçre çakısı gibi ki İsviçre çakısının yapamadığı birçok şeyi bu kol yapabiliyor. Hazırsanız başlayalım. Ürünün kutu içeriğine baktığımızda sert bir malzemeden yapılmış koruma çantası, üç metre U S B A'dan U S B C'ye kablo, iki nokta dört gigahertz destekli bir U S B dongle, dört ekstra thumbstick kapağı, şarj istasyonu ve Turtle Beach Stealth Ultra oyuncu kolunun kendisiyle geliyor. Ürünü ilk elime aldığımda ilk izlenimim harika bir renk kombinasyonu ve dizayna sahip olduğu, metalik D-pad'lerinin bronz ve siyah karışımı renkleri, tutma yerlerinde kullanılan yumuşak malzemesinin hissiyatı, mikro switch tuşlarına basıldığında çıkardığı sesler, sol ve sağa özenle yerleştirilmiş R G B aydınlatmalar ve tabii ki de ortada gördüğünüz bu ekran bir harika. Bir pro koldan beklenecek neredeyse her özelliğe sahip tek kol diyebilirim. Evet, DualSense Edge gibi Adaptive Trigger ya da Haptic Feedback yok ama bu özellikler Sony dışında hiçbir kolda zaten yok arkadaşlar. Stealth Ultra'nın tuşlarına baktığımızda Anti-Drift Hall Effect çubuklarla geldiğini görüyoruz. Videolarımda genelde bu teknolojiyi kullanan ürünler inceledim ama pek üzerinde durmadım. İsterseniz kısaca bu teknolojiden biraz bahsedelim. Hall Effect çubukları bir mıknatısın hareketini algılayan manyetik sensörler kullanır. Mıknatıs çubuğun hareketlerine bağlı olarak sensörlerin yakınında hareket eder ve sensörler bu hareketi hassas bir şekilde ölçerek dijital sinyallere çevirir. Bunun sonucunda çubuklar daha az sürtünme ve aşınma ile çalışır çünkü fiziksel temas noktaları daha da azdır. Bu stick drift dediğimiz çubuk kayması problemini büyük bir oranda ortadan kaldıran ve bu sorunu neredeyse tamamen gideren bir teknoloji. Neredeyse diyorum çünkü Hall Effect çubuklar bile zamanla işlevselliğini kaybedebilir ama büyük bir oranda klasik mekanizmalara göre çok daha dayanıklıdırlar. Stealth Ultra ayrıca dokunsal mikro anahtar düğmeleri kullanıyor ve düğmelere her bir basışta çok iyi bir geri bildirim alıyorsunuz. D-pad ve A B X Y düğmeleri beş milyon basışa kadar dayanıklı ve her seferinde hızlı ve güvenilir bir yanıt veriyor. Bu düğmelerle platform oyunlarında inanılmaz bir hassasiyet elde ediyorsunuz. Bu düğmelerle Mario'dan Kratos'a kadar her karakteri kontrol etmek çocuk oyuncağı.
Boy.
Tamam abi, kızma. Stealth Ultra'nın kalbinde bir buçuk inç tam renkli Connected Command Display adında bir L C D ekran var. Bu sadece süslü bir eklenti değil. Oyun sırasında ayarları anında değiştirebilmemizi sağlıyor. R G B aydınlatmadan ses profilleri, baş parmak çubuğu hassasiyetinden dead zone ayarları, kolun titreşim seviyesinden trigger tuşlarının hassasiyetini bile kol üzerinde bulunan bu ekrandan anında ayarlayabiliyorsunuz. Bunun yanında ürün Bluetooth aracılığıyla cep telefonunuza bağlanarak sizlere sosyal medya bildirimlerini ve mesajlarınızı bile gösteriyor.
Stealth Ultra, Xbox Series X S, Xbox One, Windows P C'ler, Android cihazlar ve bazı akıllı T V'lerle uyumlu. iki nokta dört gigahertz kablosuz bağlantı ve Bluetooth ile sorunsuz bir bağlantı sağlıyor. Ayrıca kulaklığınız için üç buçuk milimetrelik jack çıkışı da var. Turtle Beach Control Center uygulamasıyla kol üzerinden birbirinden farklı equalizer ayarları ayarlayabildiğiniz gibi ayrıca süper insan ses özelliği ile özellikle F P S oyunlarında düşmanların ayak seslerini ve lokasyonunu belirleyen özellikleriyle oyun içi avantajlar elde edebiliyorsunuz. Stealth Ultra ergonomik tasarımıyla uzun oyun seanslarında bile rahatlık sağlıyor. Kabartmalı sapları sayesinde sıkı bir tutuş sunuyor ve iki yüz kırk altı gram ağırlığıyla kol kası yapmadan rahatça kullanabilirsiniz. Hem hafif hem de ele tam oturuyor. Sanki Tony Stark'ın eldiveni gibi. Özelleştirme seçenekleriyle öne çıkan bu kol, baş parmak çubuğu hassasiyetinden tetik derinliğine kadar her şeyi ayarlayabilmenizi sağlıyor. dört adet hızlı işlem düğmesi ve on farklı profil seçeneğiyle her oyun türü için mükemmel ayarları yapabilirsiniz. Dövüş oyunlarında yön tuşu ile komboları kolayca gerçekleştirebiliyoruz. Ve pil ömrü tek bir şarjla otuz saate kadar kullanım sunuyor. Yani gün batımından gün doğumuna kadar oyun oynayabilir ve hala şarjınız kalabilir. Desene Duracell'in tavşanının bile hayal edemeyeceği kadar uzun bir süre bu. Tabi siz gene de sabaha kadar oyun oynamayın. Her şeyin fazlası zarar. Bu arada kolu içerisinden gelen güç yönetimiyle yüksek performans, normal ve pil tasarrufu modlarıyla hızlıca ayarlayabiliyorsunuz. Kolun bir diğer özelliği üzerinde gelen R G B aydınlatmaları ki bu özellikleri de kol üzerinden anında ayarlayabiliyorsunuz. Gerek statik gerekse de ikili renklerle bulunduğunuz yerin moduna uyumlanabilen bu kol ayrıca birbirinden güzel renk efektleriyle de geliyor. Kolun arkasında bulunan ve programlanabilen dört farklı tuşta oyunlara göre istediğiniz tuş kombinasyonlarını oluşturmanıza izin veren bu kol maalesef makro özelliğiyle gelmiyor. Belki de görmek isteyip bulamadığım tek özellik bu olsa gerek. Makro tuşlarla programlanabilir tuşlar arasındaki fark, programlanabilen tuşlara her defasında sadece bir tuş atanabilirken makro tuşlar iki ve bazen üç tuş kombinasyonunu bir tuşa atayabilen bir algoritma ile çalışıyor. Bir sonraki kol incelemelerimde size fiyat performans olarak en çok beğendiğim firmalardan biri olan sekiz bit do kollarını incelerken makro atamalara detaylı değineceğim. Bu arada dövüş oyunu seven arkadaşları da unutmadım. İleriki haftalarda özel bir bölümde elimde bulunan birbirinden özel hem pro hem de fiyat performans dövüş oyunlarına özel kolları da inceleyeceğim. Evet arkadaşlar, Stealth Pro gerek dizaynı, gerek ergonomisi ve gerekse de içerisinden gelen teknolojisiyle şu ana kadar kullandığım belki de en iyi oyuncu kolu oldu. Birçok oyunda güzel bir deneyim yaşatırken ayrıca bilgisayarlara bağlı kalmadan bütün özelliklerin kol üzerinden ayarlanmasına olanak sağlayan belki de tek kol. Hazır ekrandan bahsetmişken elimde fiyat performans ve ekranlı birkaç kol daha var. Onları da ileriki videolarımda bir bölümde tanıtır hem de Stealth Pro ile karşılaştırırız.
Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beğeni ve yorumlarla kanalıma destek olabilir. Henüz abone olmadıysanız abone olarak videolarımın daha büyük oyun ve teknoloji severlere ulaşmasında bana yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.